Kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde C++'a geçeceğiz artık. Bu kodları nereye yazacağız? Hangi derleyiciye yazacağız? Onlara bir bakalım. Kurulumuna bakalım. Ne işe yaradığını, C++'ın ne işe yaradığını bakalım. Sonra da videoyu kapatalım. Selam GPT.
Merhaba, nasılsın? Umarım her şey yolundadır. Bugün sana nasıl yardımcı olabilirim?
Seninle yaptığım konuşmaların YouTube kanalımda paylaşılmasında herhangi bir kullanım şartında sıkıntı yaratıyor mu?
Genelde yaptığımız konuşmaların YouTube'da paylaşılmasında bir sıkıntı olmaz. Tabii ki gizlilik kurallarına dikkat etmek önemli. Eğer kişisel bilgiler veya özel içerikler yoksa genelde her zaman dikkatli olmakta fayda var. Eğer özel bir durum veya endişen olursa bunu da konuşabiliriz. Başka bir sorun ya da merak ettiğin bir şey varsa memnuniyetle yardımcı olurum.
C++ kodlama, yazılım günümüzde nerelerde kullanılıyor?
C++ hala çok geniş bir kullanım alanına sahip. Özellikle sistem yazılımları, oyun geliştirme, gömülü sistemler, yüksek performans gerektiren uygulamalar ve hatta bazı finansal yazılımlarda sıkça tercih ediliyor. Ayrıca oyun motorları ve grafik kütüphaneleri de C++'ı yoğun olarak kullanıyor.
GPT'yi duydunuz. Şimdi bunu nasıl kuracağımıza bakacağız. Visual Studio kuracağız. Visual Studio bizim için yeterli. Bundan sonra yapacağımız birçok yazılım, kodlama, programlamada da yine bizim işimizi Visual Studio görecektir. Buradan indirmelerden bunu community için ücretsiz indirim tarafından indirirsiniz. Visual Studio 2022'yi kurarsınız. Kurarken, indirirken, kurarken yapmanız gereken şeyler, hani hepsini benim bilgisayarımda ben onu o şekilde indirdim. Bütün eklentileriyle birlikte indirdim. Hepsini indirmeye gerek var mı bilemiyorum. İndirirken indirmeniz gereken şey, içeride kullanmanız gereken paketleri bize tek tek gösterecektir. Onları da aralarından seçer, kurarsınız. Yani nasıl yapacağız? Buradan masa üstüne geçersiniz. Setup dediğimizde masa üstünde setup'ı açarsınız. Daha önce birkaç ayarlama yapmanız gerekiyor diyor. Uygulamam burada. Uygulamayı açtım. Yeni bir proje oluşturdum. Şimdi burada görüyorsunuz seçenekleri. C++, Windows, tüm proje türleri. Burada dillerim var. Duruma göre ben bu dilleri değiştirerek zaten seçeceğim. C++'ı seçiyorum. İlk başta uygulamaların ne işe yaradığını, C++'ın kendi içerisinde ne işe yaradığını görmek adına konsol uygulamasını istiyorum ve sonraki diyorum. İsmini değiştiriyorum ve bugünün tarihini yapıyorum, atıyorum ve ben rastgele bir şey yapmak istedim. Oluştur dedim. Şimdi zaten proje açıldığında size projede ne yapmanız gerektiğini 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde anlatacak. İnternete bağlı bir şekilde bunu indirdiğimiz için de düzgünce herhangi bir sıkıntı yaratmadan kendisi önden ne yazılacağına dair birkaç şeyi gösterecek. Yani bu şekilde görüyorsunuz. Hello World'u otomatik kendisi yazdırdı. Yani hani bu bir önerme şeklinde bunları gösteriyor. Bu önermeleri nasıl kabul ediyoruz? Tab'e basarak, Tab'e bir kere bastığınızda otomatikman bunu alır. Şimdi bu cümle bana biraz her zaman karışık gelmiştir. Ben bunu sildim. Bu görüyorsunuz en başta std cout hello world n yazıyor. Bu alt alta yazdırması için kullanılan bir görsel, bu bir kod. Şu std bir kütüphane, standart kütüphane kullanımı için yapılmış bir kod. Standart kütüphane, bir kütüphane kullanılması için de gördüğünüz gibi iki nokta üst üste iki kere kullanıp yazacağımız kodu yazıyoruz. Ama şimdi ben her yazdıracağımda, bir cout yazdıracağımda std'yi bu şekilde atamak istemiyorum. Ne yapabilirim? Yukarıya genel olarak Using namespace std. Yani standart kütüphanesini kullansın. Her zaman kullansın anlamında yazıyorum. Bakın başa cout yazacağım sadece. Herhangi bir şekilde şey yazmama gerek kalmadı. Std yazmama gerek kalmadı. Cout'un sonrasında görüyorsunuz tırnak içerisinde ama çift tırnak içerisinde. Diğer kodlamalar şeyde Pascal'da tek tırnak içerisindeydi. Ama bundan sonra öğreneceğimiz bütün kodlamalarda çift tırnak içerisinde olacak. Çift tırnağı atadım. Geldim buraya Hello World dedim. Noktalı virgülle kapattım. F5'e bastığımda ekranda zaten benim kodum çalışıyor. Görüyorsunuz. Şu an için bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.